Master T V'den herkese merhaba. Elden Ring Türkçe tam çözüm serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şuraya gidelim. Öncelikle. Burada Melina ile konuşacağız.
We're almost there. The flame of ruin lies just ahead. I'm glad it was you I traveled with. I must tender my thanks to Torrent, too. Thank you, Torrent. Please continue to lend your aid. Till the end.
Şimdi Melina ile ilk konuşmamızda bizimle altın ağacın oraya kadar gelmek, gelmek istemişti. Daha sonraki konuşmamızda bizden buraya kadar gelmemizi istedi. Ocağın dibine kadar ve oraya kadar geldik. Şimdi Alexander'ın questline'ında bir eksiklik yok ise şurada gözükmesi lazım. Aynen. Burada görünüyor. Tamam. Şimdi ocak burada. Dev de karşıda. Şurada duruyor. Şimdi bu oyunda karşılaşacağımız ilk dev. Daha doğrusu başka dev yok. Bir tane dev kaldı sadece. Diğer önceki karşılaştıklarımızın hepsi golemdi. Şu bölge Mountain Tops of Giant, devlerin bölgesi. Burada devler yaşıyordu. Şu alev Marika için tehditti. Yani altın ağacı. Şuradaki Erdtree'yi yok edebilecek tek şey bu. Bunun içindeki alev. Bu alevi de sönmesi için Marika e, devlerle savaşmaya başladı. Devlerle savaştı. Golemler devlere ihanet etti. Zamor savaşçıları vesaire vesaire. Devlerin hepsini öldüler. Sadece bir tane kaldı. Marika alevi söndürdü ama hala kor halinde, tamamen ortadan kaldıramadı. Kaldıramadığı için de şu devi yüce iradeyle beraber iradesini kırdı. Kendine köle gibi bir şey yaptı ve burayı koruması için görevlendirdi. Burada duruyor ve koruyor. Kendisi yaralı zaten. Kendisiyle savaşacağız. Şimdi burası çok kritik. Niye kritik? Biz bu devi yendikten sonra eğer ocağa gidersek ve Melina ile konuşursak Melina kendini feda edecek. Şu konumda. Melina ölecek. Ve biz Farum Azula'ya geçeceğiz. Şuraya. Burada devam edeceğiz. İkinci seçenek, eğer Frenzy Flame'i alırsak, Frenzy Flame'i aldıktan sonra gelirsek buraya, biz kendimizi çıra olarak kullanacağız. Kendimiz adak olacağız. Biz ölmeyeceğiz ama. Çünkü biz Tarnished olduğumuz için ölmeyeceğiz. Yine her halükarda Frenzy Flame'e geç, şey, Farum Azula'ya geçeceğiz şu bölge.
Yani her iki şekilde de bizi geçiyoruz. Birinde Melina'yı Melina ölecek, diğerinde biz öleceğiz. Yani daha doğrusu biz kendimize adak adayacağız. Eğer kendimize adak olarak atarsak ve Frenzy Flame sonuyla gelirsek diğer bütün alternatif sonları iptal ederiz. Sadece başka bir şekilde daha çok ilerleyen bir zamanlarda bir tane eşya alıp Frenzy Flame'i iptal edebiliyoruz. Ama Frenzy Flame'i iptal etsek bile diğer bütün alternatif sonları iptal etmiş oluruz. Ben de normalde Frenzy Flame'le gelirdim. Ama Melina'yı öldürtmezdim ama tam çözüm yaptığım için ve diğer bütün finalleri göstereceğim için ee, Frenzy Flame'le gelmeyeceğim. Frenzy Flame'i daha sonra alacağız. Şimdi başlangıçta bir hazırlık yapalım. Şimdi Hostov'un miğferini ben kaldıracağım. Okina'nın maskesini takacağım. Artı üç S T R verir. Gayet geçerli. Şimdi şunların hepsini kaldırayım. Şurayı yeniden, çünkü yeni bir build de geldik. Arcane build. Ben ilk defa Arcane build'de geleceğim bu arada buna. Okina maskesini taktım. Şuraya öncelikle birincisi Okina maskesinin e, River of Blade'in için şu talismanı takıyorum. Ardışık saldırıları güçlendirir. İkinciye de Kan Efendisi'nin ihtiyarı var. Şu. Kan kaybı gücünü arttırır. Bunu kesinlikle takacağım. Üçüncü, üç ve dört opsiyonel gibi bir şey. Şimdi ha, opsiyonel bir tanesi opsiyonel size kalmış ama kesinlikle alev ejderi tılsımına girin. Çok yüksek alev hasarı verir. Şurada eğer savunmanızı biraz güçlendirmek istiyorsanız bu tılsımı kullanın. Dragon tılsımını kullanın. Risk almak istiyorsanız da daha farklı tılsımlar da kullanabilirsiniz. Ben biraz risk almak istediğim için beceri E P miktarını azaltır. Şunu kullanacağım. Karya armasını. Öyle gireceğim. üç fazı var. İlk iki fazı çok zor değil. Kırık bir ayağı var. Zaten yaralı. Kırık ayağını bir tahtayla tutturmuş. O tahtayı kıracağız. Canı az az gidiyor gibi görünebilir. Kanama hasarıyla ve yaralı bölgelerine vura vura sağlam hasar vereceğiz. İkinci fazında yaralı ayağına devam edeceğiz. Üçüncü fazında da geldiğinde göstereceğim. Atla savaşabiliyoruz. Atla savaşabildiğimiz nadir bosslardan kendisi. Ve başlayalım bakalım. Şimdi biz kendisine yaklaşınca bir tane tepsi gibi bir şey var. Şu başına tuttuğu. Kalkana benzeyen. Şuna dikkat edin, çok yüksek hasar verir. İlk fazında bununla savaşıyor çünkü. Şimdi şöyle geriye doğru ondan uzaklaşıyorum uzaklaşabildiğim kadar. İlk saldırısını yapmasını bekleyeceğim. Yalnız bu arada çok yaklaştı. Çok geniş bir alandayız yani sıkıntı yok. Bir tık yaklaşacağım. İlk saldırısını yapsın. Şundan kaçıyorum. Zıpladım hatta iki defa geri döndüm.
Aa, yanlışlıkla şey içtim. Attan ince hemen. Neyse şöyle kırık ayağı şu. Kırık ayağına devam. Atlattım saldırısını. Saldırıları çok hızlı değil ama çok güçlü. Bir kere daha yapacak. Bunu bir kere daha yapar. Tamam. Kırıldı. Şimdi tahta parçasını kırdıktan sonra biraz uzaklaşacağız. Çünkü sinirlenecek. Alev saldırılarına başlıyor. Şimdi şöyle toplar çıkartıyor. Bu topları ve kendisi bize şunları fırlatıyor. Bunlarla atla kaçmak kolay. Şunlara bir tık yaklaşacağız. Parlayınca kaçacağız. Uf. Çok yüksek de menzili var bu arada. Şimdi bir saniye. Ölecek, öldürecek neredeyse ya. Yakaladım da bırakmıyor işte. Şöyle bir toparlanıp kendisine geri geleceğim de. Şimdi şunun yanında parladığı an uzaklaşın. Yuvarlanınca peşinden gitmeyin. Kalkınca gideceğiz. Şöyle fırladım gene. Çok güzel kanama hasarı verdim. Birazdan ikinci fazına geçecek. İkinci fazı geldi. Asıl olay bu ikinci fazına başlıyor. Şimdi ikinci fazında çok yoğun alev saldırıları. Çok enteresan bir animasyon ya. Bu nedir? İkinci fazında çok yoğun alev saldırıları yapacak. At üstünde kalmaya çalışın. Belirli bir kısmında. Oğlum çok garipsin sen ya. Şu ne be? Şöyle. Şimdi su saldırısı varken içinde kalmayın. Şöyle biraz uzaklaşacağız.
Şunlar geçene kadar bekleyin. Bitince atlan yanınıza gidin, yanına gidin, atla. Şu toplara dikkat edin. Toplar yanınızdayken uzaklaşın, kaçın. Çünkü patlayıp yere e, alevler bırakıyorlar. Geçene kadar bekleyin. Şunlardan kaçması kolay. Atla fırlayın yanından. Tekrar yanına gidiyorum. Geldim. Yuvarlandığı zaman kesinlikle peşinden gitmeyin. Kaçtım. Tekrar geldim. Çok süper kanama hasar verdik. Yuvarlandı. Tekrar kaçtım. Atla kombine, kombineli oynamanız lazım. Elinden daha fazla hasar alıyor ama şey, şu saldırı çok problem. Burada kalırsanız ölüyorsunuz zaten. Şunlardan atla kaçtım. Tekrar yanına gidiyorum. Attan niye uçmadın? Tekrardan komboları yapıyorum. Of. Şimdi bu alevleri bırakınca alevlerin yanına gelin. Olmadı, yapamadım ama. Bak alevler bizi takip ediyor. Bir kere yanına gelin, kaçın. Patlasınlar. Kalmayın sakın orada. Şu saldırısından atla kaçıyoruz. bir iki kaçtım. Tekrar yanına geliyorum. Fırladım. Ha işte ata binemedim zamanında. Uzaklaşıyorum. Çok geniş bir alandayız yani. Alanı kullanacağız. Tamam. Bunu yaptığı zaman aralıksız koşun. Daire çizin. Çok yeriyor beni ya. Şuna bakar mısın? Şuna bir kere yaklaşmam lazım. Şunların patlamasını istiyorum. Patladı bir. İkinci patladı. Aa! Uf, ölmedim. Tek atıyordu ya. Sen ciddi misin? Bir, iki.
Şunu da yaptığı zaman kaçmam lazım. Geç kaldım. Güzel kaçtık. Şimdi çok az canım kaldı. Ama dikkatli olmak lazım. Tek atabilir çünkü. Şimdi şunu yaptı. Bir, iki, kaçtım. Şunları patlatacağım. Bir patladı, iki patladı. Uzaklaş. Tekrar gel gelemiyorum. Önü alev. Tekrar geliyorum. Yuvarlandığın zaman peşinden gitmeyin. Bir kaçtım, iki kaçtım. Neden zıplamıyorsun, atla? Bu kadar. Evet, ateş devinin yadigarını aldık. Çok action'lı bir boss. Tamam. Şimdi burada bir tane Grace olacak. Grace'im nerede? Burada bir tane Grace oluşması lazım. Şeyin dibinde mi acaba? Ha şurada bak. Şurada oluştu. Burada galiba bir daha Melina gelecek. Ha, Melina tekrar gelmiyor. Diğer yukarıda da bir tane Grace var, orada geliyor. Şimdi dedim ben buradan şimdi devam etmeyeceğim. Çünkü gideceğimiz bazı başka yerler var. Şuraya gideceğim. Şu bölgeye gidelim. Muhtemelen oraya gideriz. Farum Azula'yı şimdi geçmeyeceğim çünkü. Ya size kalmış. Ya Farum Azula'ya geçebilirsiniz ya da şuradaki gizli bölge var. Mel Malenia'nın oraya geçebilirsiniz. Ee, dediğim gibi Frenzy Flame finali ya da diğer finaller size kalmış. Frenzy Flame'le gidebilirsiniz ya da normal bir şekilde gidebilirsiniz. Benimle beraber oynuyorsanız eğer o şekilde gidin. Frenzy Flame olmadan diğer finalleri de görürüz. Frenzy Flame'de şimdi gitmesek bile daha sonra Frenzy Flame'i alıp Frenzy Flame finalini de yapabileceğiz bu arada. Tamamdır. Bu kadar. Güzeldi. Güzel bir boss fight. Seviyorum. Benim söylediğim şekilde savaşırsanız bir, birkaç denemede kesersiniz. Yani biraz uğraştırabilir bu arada. Zor bir boss. Ben çok e, hasar almadım. Yani de vuruşları çok fazla vuruyor normalde ama. Tamam. Bu kadar. Şimdi videoyu sonlandıracağım. Bir sonraki videoda muhtemelen Miquella'nın ağacına gideriz. Miquella'nın ağacını, şu bölge cidden çok zorlu bir bölge. Oyunun hatta bölge olarak en zorlu bölgesi olabilir. Farum Azula ile beraber.
D L C haricinde. Oraya gideriz. Bölümümü burada sonlandırıyorum. Yeni kılıcım da süper. Sevdim. Sevdim. Yeni maskem de fena. İşte bu kadar. Tamam. Görüşmek üzere.